Çıkmak için heyecanla, coşkuyla bir yandan bekliyor.
Nöbet değişimi yaşanıyor. Canlı yayında ekrana getiriyoruz. Anıtkabir gerçekten sabahtan bu yana yine bir klişeyi kullanacağım ama mecbur kalıyorum. Hiç sevmesem de ziyaretçi akınına uğruyor gerçekten de. Devlet erkanının ziyaretinin ardından vatandaşa açıldı Anıtkabir. Yine bu senede bir ziyaretçi rekoru kırması bekleniyor. Ayrıca komutanların, teğmenlerin de Anıtkabir'i ziyaret ettiğini söyleyelim. Ve gerçekten Türkiye'nin dört bir yanından Atatürk'ün naaşı Anıtkabir'e konduğunda Türkiye'nin dört bir yanından toprak getirtilmiştir. Yanı sıra Kıbrıs'tan, Güney Kore'den, Selanik'ten toprak getirtilmiştir. Ve buralardan yine bugün ziyaretçileri var. Gaziler, gazi yakınları, şehitlerin hayatta kalan akrabaları. Az evvel ekrana getirdik. Üstelik sadık bir takipçimiz olduğunu söyleyen hanımefendi bir Çanakkale şehidinin torunu olduğunu söyledi. Bu memlekette her ailede muhakkak Kurtuluş Savaşı'nda mücadele etmiş bir dede veya büyük büyük dede vardır. Dolayısıyla o Kurtuluş Savaşı'nın nasıl verildiğine dair hikayeler kuşaktan kuşağa anlatılır ve Cumhuriyet'in nasıl kazanıldığının, nasıl gerçekten emperyalizme karşı yokluklar, zorluklar içerisinde kazanıldığının kulaktan kulağa, kuşaktan kuşağa anlatılan hikayeleri var oldukça da gerçekten Cumhuriyet'in yıkılacağını düşünmek biraz karamsar bir bakış açısı olacaktır. Anıtkabir'de devir teslim töreni devam ediyor. Sabahtan bu yana neler yaşandığını hatırlayalım.